Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA 16'da paketleri açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Tots'lara inanılmaz az süre kaldı arkadaşlar. 3 gün kaldı neredeyse. Yani bugün salı, çarşamba, perşembe, cuma günü geliyor arkadaşlar. Bilmiyorum hangi Tots'lar geliyor ama hazırlıklıyım. O gün geldim arkadaşlar. İnanılmaz güzel paketler açacağız. İnanıyorum güzel bir şey çıkacağına inanıyorum. O gün inanıyorum. Çünkü en güzel paketleri o güne saklıyorum arkadaşlar. Böyle bir tane rarlıklar falan yok. Orada sırf megalar ve nadir jumbo paketleri olacak arkadaşlar. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bugün ise arkadaşlar ona hazırlık bir video yapayım dedim. Paket açayım dedim. Hemen hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz arkadaşlar. Bir beğeni butonu atıyorsunuz, geriye yaslanıyorsunuz. Bakalım kimleri çıkar diyoruz. İlk paketten başlıyorum. Haydi bakalım. Bir tane nadir var. Pek bir şey çıkmaz. Oo, yine de çıktı lan. Hadi Willian çıktı, bak bak bak. Şuna bak. O da kadromda var zaten. Bak çok güzel oldu bu. Bunu direkt transfere atıyorum abi. Geri kalanını gönderdim. Bak bunda böyle bir oyuncu çıkacağını bilmiyordum. Çünkü sadece bir tane nadir var. Rar bile çıkmıyor normalde buradan ama bugün güzel başladık. Bak 10 rar geldi. Bugün güzel başladık arkadaşlar. İlk rarımızı ilk paketten açtık. Hadi bakalım. Kemal kardeşime de inanılmaz teşekkür ediyorum. Hem bunun için hem de TOTS'lar için paketleri yavaş yavaş hazırlıyor bana. Bakalım İnşallah güzel TOTS'lar çıkartacağım arkadaşlar siz için. Destek, sadece destek istiyorum sizden. Videoları inanılmaz izliyor. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. SLK bak bak bak. Dandik paketlerden de iyi oyuncular çıkmaya başladı ama fazla bir şey gitmez bu. Gönderdim abi. Hadi bakalım. Hadi gelecek. Bu paketlerden gelmeyecek ama öbür paketlerden kesin gelecek. Tamam, Onrar geldi. Şunu alayım abi. Oo, 1000 coin de buradan geldi. Çok güzel oldu bu. Bunu da alalım böyle. Gönder abi. Teşekkür ettim. 1000 coin'imizi aldık. Bu paketten sonra 3 tane rarlı paketler geliyor. Daha iyi olacak. Oo, şunlara bak. Şansımız yaver gidiyor arkadaşlar. Vallahi güzel oluyor ha. Bu paketlerden de 3 tane nadir oyuncu çıkarttık. Çok güzel. Şimdi 2 tane 3 tane nadir paketimiz var. Ondan sonra 12 nadirli paketlere geliyoruz. Hadi bakalım. Tamam. Fos. Şu sözleşme alayım. Sözleşmeler bize çok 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 yardım ediyor arkadaşlar. Hadi bakalım gel. Gel yavrum hadi. Hadi gel lan lütfen lan.
Martinez belki bir şeye gidebilir arkadaşlar. Bu paketlerden de pek umudum yoktu. Şimdi asıl iki tane nadir var. Ondan sonra megalar var. İnanılmaz, inanılmaz oyuncular çıkartmaya çalışacağız. Şu haftanın takımından bir tane çıksa var ya. Ah be. Haftanın takımından bir tane çıksa inanılmaz güzel olacak arkadaşlar. Çıkartamadım bir türlü. O bir tane de beleş gelmiş. Çok güzel. Şöyle aldım abi. Hepsini aldım. Gönder. Bu paketi de alırım şimdi. Gel bakayım. Gel koçum. Teşekkür ettim. Bu da geldi. Hadi bakalım abi, gel artık, gel be. Gel be. Bundan sonra mega pakette arkadaşlar bakmayacağım. Ah be, Neuer zannettim vallahi bak. Leno geldi. Leno kardeşim gel buraya diyeceğim ama lazım değilsin sen bana. Daha güzel bir fiyata gidersin biliyorum ama lazım değilsin. Şimdi arkadaşlar şu öbür şapkamı alayım. Böyle arkadan bunu bir kapatayım. Hadi lan. Heh. Kapattım. İlk mega paketten bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Siz benden önce göreceksiniz ama hadi bakalım. <laughs> Bastım abi. Hadi yavrum be. Hadi be. Hadi iyi bir oyuncu. 3, 2, 1. Boom. Ah, Mkhitaryan geldi. Ben Mkhitaryan ne yapayım ya? Abi ben bunu ne yapayım ya? Bunu niye aldıysam geç abi. Kondisyon. Şunu da ver. Tamam güzel. Gerisi çöp arkadaşlar. Martinez gelmiş. Şu bu gelmiş. Gönder gitsin. Megaları açmadan önce arkadaşlar şunları da açayım. Premium paketler. Bunlar sadece oyuncu olan paketler. Arka tarafta da arkadaşlar şeye bakıyorum. Real Madrid oynuyor şu an. Manchester City'ye karşı. Arkada hem onu izliyorum hem size video çekiyorum. İkisini aynı anda yapıyoruz. Hiçbir şey çıkmadı abi. Hadi lan lütfen. Son 9 paket. Bu paketleri toplamamız 2-3 günü aldı zaten. Güzel bir şey var abi. Hadi. Hadi ya. Bir tane Totwik ver be. Hadi be. Hadi abi lütfen. Lütfen lan. Onlar. Onlar. Güzel bir fiyatı gitmez bu. Bunu da gönderdim. Aa, ilk 11'de Ronaldo yok. Allah Allah. İlk 11'de Ronaldo yok arkadaşlar. Manchester sakat mı adam? Hatırlamıyorum lan. Lan abi bu nedir ya? Şanssızlığımız devam ediyor arkadaşlar. Vallahi bak. Hadi oğlum güzel bir şey ver ya. Şunu hemen açayım. Şunu gözüme çarpıyor ikide bir de. Skip yapacağım. Yaptım. Oo, Hamşik geldi. Çok güzel. Sat gitsin be. <laughs> Kim uğraşacak? Son herhalde evet. Bundan sonra şeylere geliyoruz arkadaşlar. Megalara ve nadir paketlere geliyoruz. İnşallah orada bir şey çıkar. Ha, bu da çıkmadı. Hemen hemen stok geldi. Stok sen ne yapayım? Stok gönder. Tamamdır. Şimdi megalara geldik arkadaşlar. Ne kadar var? 4 tane paketimiz var. Bir mega açacağım. Bir nadir oyuncu paketi, bir mega, bir nadir oyuncu paketi. Öyle yapıyoruz ve bakalım ilk paketten ne geliyor. Bunlardan umutluyum arkadaşlar. Haydi bismillah. Hadi yavrum. Hadi.
Bak Agüero zannettim lan. Lan yine Agüero zannettim şunu ya. Üf, lan bu Agüero çok kandırıyor beni, yemin ediyorum. Siz de Agüero zannetmediniz mi? Doğru söyleyin. Vallahi Agüero zannettim ya. Tüh. Güzel olurdu ama burada bir şey yok değil mi? Yok. Bunlar takımı gönder. Geriye kalan çöp arkadaşlar. Gönderdim. Şimdi mega paket açtık. Nadir oyuncu paketini açıyoruz arkadaşlar. 3, 2, 1 bastım abi. Bunda sadece oyuncu var. 12'si rar arkadaşlar. Vere vere bunu mu verdin ya? İsmini söyleyemedim adam. Geçen de çıktıydı zaten. Şuna bak abi ya. Zaten adam da varmış benden, yine çıktı. Quicksell yapacağım. Başka çare yok. Mega paket. Hadi abi lütfen. Kapatıyorum arkadaşlar. Mega paketten umarım bir şey çıkar. Bu arada açmadan önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Facebook sayfamızı açtık. Link açıklamada, Instagram'da var. Onun linki de açıklamada arkadaşlar. Girip ziyaret ederseniz çok ama çok memnun olurum diyoruz. Ve açıyorum. Bastım abi. Hadi bismillah. Gel lan bir şey. Hadi be. Hadi yavrum. Açıldı, ses de duyuyorum. Geldi. Boom. Klose. Allah'ım yarabbim. Dante. Klose. Mlose. Çöp abi, bunlar nedir ya? Yemin ederim şans hiç yok ha. Vallahi hiç yok. Yani yalan söylemeyeyim. Bugünlerde inanılmaz kötü şansım var. Totlar ama benim şansım da belki totlar bekliyordur ha. Vallahi. Team of the Year'e geldi mi inşallah şansım yaver gider. Şimdi bu ne abi? Resmen çöp hepsi. Son paketten umutluyum. Team of the Week'e ver abi artık, yeter. <laughs> Yeter. Şeyini çıkarttınız artık iyi. 3, 2, 1. Hadi yavrum bismillah. Gel. Gel hadi. Gelme. Şansımız yok arkadaşlar. Tamam. Kendileri istiyor. Yani şansımı zorlamayacağım arkadaşlar. Tots'ları bekleyeceğim. Bunlar kendileri böyle istedi. O zaman Tots'larda da Tots'lar bombaları patlatmazsam bana da İlhan demesinler arkadaşlar. Beğeni butonu unutmuyorsunuz. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İlhan Kaçar. Görüşürüz. Bay bay.